Büyük annemle problemlerim var. Büyük annem beni sevmiyor. Bu yüzden de dövmeye çalışıyor. Annemle babam da iş seyahatinde. Tek yapmam gerekenin en iyisini yapmam gerekiyor. O da büyük annemin evinden kaçmak. Selam arkadaşlar. Bugün Granny oynuyoruz. Yani korkunç büyük annenin evinden kaçacağız. Bu video benim için çok korkunç. Hemen play deyip başlayalım. Zorluklarını seçebiliyoruz. Pratik. Pratik. Granny is not home. Granny evde değil. Now you can explore the house. İstediğin gibi evlerde dolaşabilirsin. But not complete free from danger. Ama damage almamaya dikkat et diyor. Biz bugün easy'de oynayacağız. Granny oldukça yavaş diyor. Granny no creaking floors. Floors merdivenler de herhalde. Merdivenlerden inme gibi bir şey diyor. Open it to bonus day. Anlamadım. Müziği kapatalım ve continue deyip başlayalım. Çok korkuyorum. Because she is everything. Neyse onları okuyamayız. Şu an çok ama çok korkuyorum arkadaşlar. Granny gerçekten korkunç. Çok sessiz hareket etmemiz gerekiyor. En ufak bir sese bile gelebilir ve ben çok korkuyorum. Birinci gün. 5 gün var arkadaşlar. 5 kaçtık kaçtık, kaçamazsak Granny gelecek ve bizi öldürecek. Granny evde mi? Granny evde mi? Abi çok kork. Allah geliyor. Bakayım. Nerede lan bu? Şimdi gelmesi için bunu düşeceğim. Git lan. Git git git. Ne olur gelme. Allah. Korkmadım. Granny'yi yılbaşına özel güncellemişler herhalde. Granny daha tuhaf görünüyordu. Tamam, ilk gün başarısız olduk. Şimdi ikinci gündeyiz. Seni pörtlek gözlü canavar karı. Kadın. Karı nereden çıktı ya?
Kapıyı kilitlemiş. Hain kadın. Yapmamız gerekenin en iyisini yapacağız ve bu evden kaçmaya çalışacağız. Çok korkuyorum. Şunu alalım ve drop. Lan lan lan. Bu sese gelmesi lazım.
Geldim lan, ne istiyorsun?
Lan. Ay senin ben. Neyse. Bu karı manyak. Bu karı deli. Lan 2 gün ne ara geçti arkadaş. Evet arkadaşlar, biraz önce reklam geldi. Şu an sıfır ilerleme kaydediyoruz ve Granny'den galiba kaçamayacağız. Çok korkuyorum ya. Açtım kapıyı. Granny nerede? Bura nereye gidiyor? Açılıyor mu? Kapıyı kapatalım. Bu ne? Sen nesin? Car battery, araba bataryasıymış. Burada bir geçiş var. Eğilmemiz gerekiyor. Çekil. Granny herhalde buraya gelemez. Granny manyak. Granny deli. Burada bir şey var mı? Burada tövbe bismillah. Nerelere geldik arkadaş? Korkuyorum ya. Bir anda çıkacak diye. Karı manyak, karı deli. Buradan geçiliyor mu? Bu ne lan? Ödüm patlıyor lan. Ödüm patlamıyor. Bu ne lan? Çok korkunç bir yere geldik. Burada bir araba var. Ben bu oyunu daha önceden oynamıştım. Nereye attım lan ben? Anam. I need a engine. Motorun parçaları yok diyor. Buna Büyük anne.
Bırak lan arabamı, gel buraya.
Büyük anne gelme. Gelme. Gelme, gelme. Gelme ne olur gelme, git. Git be, gelme gelme. Gel gelme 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 gelme. Kaçabildim mi acaba? Buraya gelebiliyor mu? Gelir mi? Bilmem ki. Bu ne? Aa. I need a screwdriver. Ne güzel İngilizcem var. Diyor ki bunları açmam için vidaya ihtiyacım var gibi bir şey diyor. Çok korkunç bir oyun.
Buna la. Manyağa bak, ayı kapanı koymuş. Ben yer miyim diyeceğim de elimde hiçbir şey yok ki. Aklıma bir fikir geldi, hemen aşağı ineceğim. Şunları iteyim. Bu ne? A part of the shotgun. Shotgun'ın parçasıymış. Lan ne çabuk anladın, ne anladın da geliyorsun ya.
Ses çıkarmayı kes lan. Başım ağrıyor. Seninle mi uğraşacağım? Defol git evimden. Ya da gitme.
Oy.
Seni öldüreceğim. Ha ha ha.
Ödümü patlattın. Lan bu ne? Günler çok hızlı tükeniyor. Oo, sakatlandık. Karı manyak lan. Kadın manyak ya. Orada parlayan bir şey var. Buraya girmeyeceğim. Buraya gireceğim. Hemen yukarı çıktım. Buraya gelebilir mi? Bura kırık. Ben burayı biliyorum. Buraya gelir mi? Allah gelirse şuradan cıp diye atlarım. Ne düşüyorsun ya? I need a hammer. Hammer'ın yok diyor. Bura kırılıyor. Bura çıkmış lan. Lan düştüm. Neredeyiz?
Evimde boş boş dolaşıyorsun. Beni rahatsız ediyorsun.
Lan ne çabuk geliyor.
Bir de etmezmiş gibi eşyalarımı kırıyorsun. Sen ne çeşit bir insansın lan?
The last day. Yani son günün. Son şansın. Korkuyorum. Hem de çok kork. Hep yukarıda takıldık biraz.
Beni aşırı sinirlendirdin. Şimdi senin icabına bakma vaktim geldi.
Evet, oyun bug'da kaldı.
O güzel ailene elveda de.
Bravo.
Seni geberteceğim.
Kendimi tebrik ediyorum.
Geber be geber.
Oyun bug'da bıraktım ve yakaladı. Oyun bitti herhalde. Ne olacak? Ne oluyor lan? Neredeyiz? Araba var. Ara sahne girdi şu anda. Şu an top.
Ne oldu? Hareket edemiyor musun? Seni oraya bağladım. Boşuna kurtulmaya çalışma.
Yapma.
Seni kimse kurtaramaz. Birazdan seni arabamla ezeceğim.
Yapma.
Geber pislik.
Yapma. Ha, yapma. Of.
Kadın manyak lan. Deli. Deliler hastanesine kapatın ben bu karıyı. Kadın manyak lan. Deli, bizi arabayla ezdi. Deli kadın. Pörtlek gözlü. Tipsiz. Neyse. Umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Granny'den kaçmayı başaramadık çünkü çok ses çıkardık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.